Şema Terapi serisi birinci videomuz. Şema Terapi nedir? Duygusal yaraların haritasına yolculuk. Birinci bölümümüzde konuşacağız. Bu giriş videosu şema terapinin temelini herkesin anlayacağı bir dille açıklar. Terapiye aşina olmayan bir danışan ya da sosyal medya takipçisi bile bu videoyla şu sorulara kolaylıkla cevap bulabilecek. Şema terapi nedir? Neden kişilik ve geçmiş odaklı çalışır? Neden klasik yaklaşımlardan farklıdır? Şema ne zaman oluşur? Ve bizi nasıl etkiler? Bu soruların cevaplarını alacaksınız bu videoda. Evet, şema terapi nedir? Duygusal yaraların haritasına yolculuk. Şema terapinin temel felsefesini, kişiliğe ve çocukluğa bakışını, danışanların neden bu yöntemle derin farkındalık kazandığını anlatmaktır. Temel amacım bu videoda. Hiç kendine şunu sordun mu? Neden aynı şeyleri tekrar tekrar yaşıyorum? Neden aynı kişilerden, aynı duygulardan, aynı acılardan kaçamıyorum? Belki de mesele bugün de değil. Belki de çocukluğunda yazılmış bir haritanın bugün hala seni yönlendirmesi. İşte şema terapi o haritaya geri dönmektir. Pekala, şema terapi nedir? Şema terapi, kişiliği derinlemesine anlamayı temel hedef edinen bir terapi yaklaşımıdır. Şema kelimesi çocuklukta oluşan kendin, diğerleri ve dünya hakkındaki otomatik inanç ve duygusal tepkiler sistemidir. Şemalar bilinç dışı çalışır. Biz fark etmeden hayatı yönetir. Örneğin, nasıl olsa yalnız kalacağım. Biri beni tanırsa fark eder. Ne yaparsam yapayım yetersizim gibi. Evet, pekala şemalar nerede ve ne zaman oluşur? Şemalar genellikle sıfır on iki yaş arasında ihmal, eleştiri, aşırı kontrol ve sevgi eksikliği gibi durumlarda çocuk aklıyla yazılır ve bu çocukluk inançları büyür yetişkin kimliğimizin bir parçası oluverir. Bugün verdiğin tepkilerin çoğu geçmişte öğrendiğin korunma stratejileridir. Evet. Pekala, neden ayrı döngüler, aynı döngüler tekrarlar? Çünkü şemalar tanıdık gelir. Ve tanıdık olan her şey güvenli gibi hissedilir. Ve bu yüzden terk edilme şeması olan kişi hep mesafeli insanları seçebilir. Kusurluluk şeması olan hep değersiz hissedebilir. Şema çalışmadıkça hayat aynı filmi farklı oyuncularla döndürmeye devam eder. Pekala, şema terapi ne yapar? Şema terapi klasik terapilerden farklıdır. Sadece düşünceleri değiştirmez. Sadece davranışı düzenlemez. İç çocukla, duyguyla ve kök inançla çalışır. Üç temel ayağı vardır. Duygusal çalışma, yeniden ebeveynlik dediğimiz durum, bilişsel sorgulama ve davranış değişikliği. Yani şemalar hem anlar hem değiştirir. Pekala, bir vaka. Neden hep aynı tip insanları seçiyorum hocam diyen danışanım. Hep beni yoran ilişkilerin içindeyim hocam. Ve şema terapide çalıştık. Terk edilme şeması. Kendini değersiz hissettiren çocukluk deneyimleri. Sevgi için savaşmak gerekir inancı. Ve fark etti ki ben sevilmeyi değil, tanıdık gelen ilgisizliği arıyormuşum hocam. Tanıdık gelen ilgisizliği. Ve bu videonun kapanışı. Şemayı tanırsan hayatını değiştirirsin. Şema terapi sana şunu gösterir. Kendinle ilgili sandığın şeyler aslında bir zamanlar sana öğretilmiş şeyler. Nila Psikoterapide biz sadece bugünkü sorunlara değil, bu sorunların geçmişteki kökenlerine birlikte bakıyoruz. Çocukluğunda yalnız bırakılan parçanı bugün yetişkin benliğinle, şefkatle sahiplenebilirsin.
Şema terapi kendini anlamanın en derin yollarından biridir. Selam ile hep gönülden.